Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tavukları görüntüleyeceğiz. Yağmurlu, yağışlı havada tavuklar ne yapıyor diyebiliriz. Böyle. Bugün bayağı 2 gündür aralıksız yağıyor arkadaşlar bizim buralarda. Osmaniye çevresinde. Aralıksız yağıyor arkadaşlar. Böyle tavuklarımız. Su içen var. İşte yemlerini attım, akşam yemlerini. Buraya attım. Arkadaşlar yağmurlu havalarda tavuklarınızı şöyle bir yeriniz varsa, bakın ben buraya yem atıyorum. Burada yediler yemini. Yemi buraya atıyorum arkadaşlar. Ondan sonra eğer öyle bir yeriniz yoksa, bakın bir civciv kümesim var. Buraya atabilirsiniz. Böyle bir yeriniz varsa buraya atabilirsiniz. Ana kümese atabilirsiniz. Ama ana yani çamur olan yerler değil. Şuralar. Şu toprak çamursa buraya atın. Bok varsa da buraya atın. Yani bokusuz yere atın arkadaşlar. Yesinler. Bir de arkadaşlar sizden bir dileğim var eğer videomu izliyorsanız. Büyük ihtimal siz de hayvan besliyorsunuzdur. Güvercin, tavuk ve benzeri, bıldırcın falan. Arkadaşlar yem atarken bakın ben şuraya bir avuç arkadaşlar, bir avuçtan bir zarar gelmez. Bir avuç şuraya attım. Bir avuç da bakın buraya attım. Yani bir avuç dedim yani şöyle ya, şu kadarcık. Hani bakın mesela şunun biraz fazlası. Kuşların arkadaşlar yavrusu oluyor. Hani yağmurlu havada yem bulamıyor, bir şey bulamıyor. Veya hani şey yapamıyor. Verin yesinler. Ha bak burada çok güzel yerler var. Yesinler. Atın yesinler. Bakın güvercin, ay kumrumuz geliyor yiyor. Ama oraya gitmemesi lazım. Orada bizim tohumlar var. Bugün işte sarmiç attım. Ya da ne bileyim. İşte buğday verdim. Civcivlerimiz çıkmıştı. Annesinin altındalar. Onlara civciv yem veriyorum. Şöyle. Bunlara buğday veriyorum. Bu da yumurtalarımız günlük. 5 taneydi, ikisini komşuya verdim. Civcivlerimiz çıkarttı.
Yani yağmurlu havalarda dediğim gibi yemleri şuralara atın. Bizim şu yeni yaptığımız kümeste bu çatısı. Bu su alır gibi oldu arkadaşlar. Yani suyu geçirmiyor. Fakat yani şişmeler yapıyor. Buna başka bir çözüm bulacağız. Çinko minko artık yaza doğru. Yağmurlar azalıyor bizim burada. İçi biraz nem aldı. Bakalım. Ekmek attım yağmura. O ıslandı, onu yediler. Yani mesela şunlara su dolmuştu arkadaşlar. 2 gündür aralıksız yağıyor. Bunların içleri su dolmuştu. Bunları boşalttım. Siz de boşaltın. Ne kadar temiz yağmur suyu bilemezsiniz. Ya da bunun içindeki bakterileri bilemezsiniz. Yani kendi sulukları en iyisi. Şöyle civcivlerimiz de burada. Hint tavuğumuza gelirsek. Gelelim mi? Gelelim. Hint tavuğumuz da burada arkadaşlar. Burnu akıyordu. İlaç verdim, geçti. Bunları da havalar düzenlene kadar burada tutacağız yine. Kalacak. Şu kedi geldi. Orada. Arkadaşlar kümesiniz için şöyle kışın tek tip ayakkabı tutun ki yeter yani. Bunu yapın bakın. Mesela ya şurası çamur. Buraya giriyorum. Girmek zorundayım. Giriyorum, bir sıkıntı olmuyor. Hani bunlardan edinin kümesinize. Yazında bir terliğiniz olsun sırf burası için. Terlik veya ayakkabı, eski ayakkabı. Kümesinize kimseyi sokmayın. Hani tanımadığınız derken hani tanımadığınız kişiler gibi kişileri sokmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.